Zeytincim, hadi biraz kahvaltı yapalım mı?
Beni bırakıp gitti mi? Gelmeyecek mi bir daha?
Olur mu öyle şey? Bak dedim ya sana, bir arkadaşı rahatsızlanmış, biraz daha onunla kalması gerekiyormuş. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel seninle beraber çok güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra parka gidelim.
İstemiyorum.
Birazcık süt iç.
Veli annem gelsin.
Bak gelecek. Ne olur böyle yapma. Vedia abla duyarsa çok üzülür. Bak ben de çok üzülüyorum.
Yaman Sancakzade ha yakışır.
Alo. Var mı bir gelişme?
Ya yok, az önce de aradım, telefonu kapalı. Yaman bak kesin bir şey oldu.
E tamam ya. Zaten aramış seni. Şarjı bitmiştir. Sen birazcık evham mı yapıyorsun acaba?
Ya hayır, evham yapmıyorum. Tanıyorum Vedia ablayı. Kimse için olmasa sadece Zeytin için bile arar.
Tamam dur bakalım, sen yine ararsın zaten ya. Şey yapma, telaş etme. Tamam, bir gelişme olursa bana ararsın, haber verirsin mutlaka. İhmal etme.
Tamam.
Yok mu haber?
Var Zeytincim. Gelecek anne. Gelecek Vedia abla.
Ücretsiz danışmanlık hizmeti mi vermeye başladın?
Ne?
Ama kime hizmet verdiğini anlayamadım.
Ne diyorsun kızım ya?
Ne yapıyorsun Hande? Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Kimi teselli ediyorsun? Karın olarak merak ediyorum.
Anlıyorum merakını da telefonumu elimden almana gerek yok. Sen sor, ben sana söylerim.
Tamam, kim?
Betül'le konuştum. Tamam mı? Şimdi işlerim var. Gidebilir miyim?
Hayırlı işler.
Kalp Yarası ATV'de.